Nerede annemiz babamız? Nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Gitti değil mi? Biz de gideceğiz. Geçenlerde beynamaz birisini biliyorum. Yani namaz kılmayan. Babası öldü. Kabire var ya öyle kendini atıyor ki baba beni götür baba. Ya nereye götürecek? Götürse götür, gitmez ha. Baba beni götür diyor. Ya nereye götürecek? Ya dünyada sen babanı dövdün. Babanı azarladın. Babanın sözünü dinlemedi. Öldükten sonra ben ne yapayım? Ne yapayım? O açıdan ölmeden önce onların kıymetini bilelim. Ölmeden önce bu Ramazan'ın ayının kıymetini bilelim. Bilelim ki yarın ya Rabbi duymadım etmedim ey Allah'ım kimse bana bunları anlatmadı dememeleri için Allah Tebareke ve Teala Resuller gönderdi, Kur'an gönderdi. Ve hedeynâhun necdeyn, hakkı ve batılı gö- gösterdi Rabbim Tebareke ve Teala. Ve ikinci bir mesele nedir biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim. Kişi Kur'an-ı Kerim'i ayda en az bir kere hatmetmesi gerekiyor. Çocuklar dikkat edin. Kur'an-ı Kerim. E hocam ben beş günde bitiririm. Çok güzel, harika. E ama böyle değil ha. Alif lam mim zalikel kitabu la raybe fihi hudel muttaqin. Böyle değil. Öyle okuyanlar var değil mi? Öyle değil. Alif lam mim zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Bu şekilde yavaş yavaş ve anlaşılır bir şekilde okuyacaksınız. Ama böyle vitesi beşe koyduğunuz zaman olmadı. Olmadı, devirirsiniz kamyonu, çok hata yapmış olursunuz. O açıdan Kur'an-ı Kerim'i en güzel bir şekilde okumamız gerekiyor. Bir de okuduğunuz zaman ve hem Ramazan orucu bir de Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde bize şefaat edecek. Kur'an diyecek ki ya Rabbi, ya Rabbi geceleyin uykusuz onu bıraktım ey Allah'ım. Ne olur beni şefaatçi kıl ya Rabbi diyecek ve Kur'an bize orada şefaat edecek. Oruç da diyecek ki ya Rabbi mena'tehu şehve ve ta'am. Yani hem şehvetini hem de yiyeceğini susuz, susuzluk bıraktım ya Rabbi. Ne olur beni şefaatçi kıl ey Allah'ım. Ve burada Rabbim Tebareke ve Teala emredecek, orada izin verecek ve hem Kur'an-ı Kerim hem de oruç bize şefaat edecek. Ve bunlardan birisi en önemli olan nedir? Oruçlu iken gıybet yapmayacağız. Özellikle oruçlu iken. Bazıları oruçlu şarktan başlıyor, garptan çıkıyor. Ya işte şöyle böyle böyle böyle. Değil ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyarıyor. Kim böyle yaparsa diyor, kesinlikle diyor Allah Tebareke ve Teala onun orucuna, ibadetine ihtiyacı yoktur. Gündüz neye benzer biliyor musunuz? İyilikleri topluyorsunuz ama gece olunca adam evde şöyle ayak ayağa atmış ve sen onun hakkında konuştuğundan dolayı bütün yapmış oldukları iyilikleri böyle kendisine vermiş oluyorsun. Ve Allah Tebareke ve Teala bizleri burada uyarıyor. Bir de namazımızı ihmal etmeyeceğiz. Geçenlerde birisine sordum. Sen namaz kılıyor musunuz? Ne dedi? E, kal emmi bisalli. Diyor ki annem namaz kılıyor. Ya annen seni kurtarmaz ki. Yani sana, yani annene farz ise sana haram mı? Yok. Ne demek annen namaz kılıyor? Hele hele biri bana, beni e, gördüm, dedim ki ya hocam diyor ben öğlen, akşam, ikindi, yatsı kılıyorum ama sabah namazı kılmıyorum. Leş kılıyor? Niye? E ne yapayım diyor, yapamıyorum diyor. Dedim ki bak, şöyle geldi. Sana deseler ki her sabah namazına beş yüz T L verse gider misin gitmez misin? İnan böyle gözünü açtı kapattı şöyle beş yüz çarpı otuz diyor, yani hesap yapıyor. Ne yapar? on beş milyar para yapar. Hocam giderim diyor. Ya değil gider. Hanımı, çoluk çocuğunu önüne katar ve der ki ben bu caminin köşesini sevdim. Sevdim bırakmam. Ama halbuki ne köşeyi sevdi ne camiyi sevdi. Parayı sevdi. O da dünyada bunu elde edebilir ama cennette asla ve asla eğer böyle yaparsa bunun karşılığını görmeyecek.